Evet arkadaşlar, of. Yeni bir PUBG Mobile videosu ile hepinizin karşısındayım. Bayağıdır YouTube'a video atamıyordum. Sebebi ise kulaklığım bozuldu. Ses kaydedemiyordum. O problemi de çözdüm ve şu anda buradayım. Bakalım hızlı bir şekilde laboratuvara doğru inip silah bulmaya çalışacağım. 4, 8 kişi hemen hemen benimle. Şöyle inip şey yapalım hemen. Ananın amı. Birinci şahısta kalmışız. Neyse. Evet. Tamam. Tamam. Çok güzel. Ve burayı 4 kill ile tamamladık arkadaşlar. Şimdi burada bir arkadaşımızda AKM vardı. Onu alalım. Çok güzel. 0 kilometre daha hiç kullanılmamış. Tamam, gerek kalmadı Uzi'ye. Scar'a da teşekkür ederiz. Bize çok katkıları oldu. Şimdi hemen hızlı bir şekilde diğer taraflara doğru oynayacağım. Kaskımız, yeleğimiz sağlam çok şükür. Dışarıda bir adet bot var ama o benim için dert değil şu an. Şöyle girişimizi gerçekleştiriyoruz. Hop, orada bir tane kaçak var. Kaçamazsın. Bitirmem lazım, kusura bakma. Bunun üst katındalar. Tamam. Bir baygını daha verdik. Tamam. Çok güzel. Burada 8 kill'i tamamladık.
O neydi?
Türk arkadaşlar dediğim gibi kusura bakmasınlar.
Nereye?
Like atıp abone olmayı unutmasınlar. <laughs> Arkada da botların mücadelesi var şu an. Evet, yan evimde de gerçek adamlar var. Alt katta mısın?
Lan siz niye buraya saklanıyorsunuz? Tamamdır. 10 kilo ulaştık. Vurduklarımızın geneli Türktü. Bir ilk takım Arap'tı. Onun için biraz üzgünlüğüm var ama yapacak bir şey yok. Şu tarafa da bakmadan buradan gitmek istemiyorum. Bak, evet. Daha lafım bitmeden burada adam oldu. Ortaya çıktı. Türkleri vuruyorlar şu an. Geliyorum. Ya ben de full Türk vurdum ama o öyle değil. Biz kendi aramızda hesaplaşırız da sen kimsin? Tamamdır. Çok güzel bir 14 kilo ulaştık. Evet. Burada sesleri aldık. Şöyle bir tane enerjimizi içelim. Hop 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 hop. Karşıda da birisi vardı. Yani ses aldım. Ha, runik gücünü kullanmış bakın. Tamam, HS7. Şöyle üstüne oynamanın tam sırası. Of. Bu kill tamamen refleks killiydi arkadaşlar. Benim aşağıda gördüğüm kimdi o zaman? Allah Allah, garip.
Şöyle şu tarafa açılalım. Cidden şu anda nereden çıkacaklarını kestiremiyorum dediğim gibi. Tamam, çok güzel. 19 kilo oldu. Evet, bir yumurtalık attık oraya. Tamam, bu kadar basit. Gördüm. Hadi çıkabiliriz şuraya. Burada bir yerde bir pusucu.
Cidden bu 7 kişi bu alana biraz fazla değil mi? Yoksa bana mı öyle geliyor? Tamam. Hayır, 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 hayır. Kimse ölmemeli. Hayır. Kimse ölmemeli. Nerede pusu var? Salak salak yerlere pusu atıyorsun. Kit bas, kit bas. Tamam. 24 kilo ulaştık. Diğer ekip de aşağıda galiba. Allah belanı versin. Korktum. Allah belanı versin senin. Cidden çok kötü korktum. <laughs> Bu kadar basit. Arkadaşlar, oyunun sonu cidden pusucuların olduğu yerlerde. Herkes yerde yatıyordu. Son 7 kişi. Sondan bir önceki öldürdüğümde çok korktum. <laughs> Cidden korktum ama cidden güzel bir maçtı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like ve beğen, abone olmayı. Ya, bir şeyler yapın işte, takılın siz.